Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ruby'deyiz. Bugün Ruby'nin ilk başlangıcını yapıyoruz. Ruby Lucifer'de ilk videomuzu çekeceğiz inşallah. Çarımızı 5 level yapalım. Bu arada bize büyük katkı sağlayan Kadir abime de buradan selamlarımı gönderiyorum. Sağ olsun bize burada çok yardımcı oldu. Çünkü hesaplar kapanmıştı. Bize sadece hesap değil daha çok bir katkısı dokundu. Ona da buradan tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum ve 0 hep 0 yardımla ikinci serimizi başlatıyorum. Buraya mecburen girişi yaptık. Dediğim gibi biliyorsunuz Marmara serimiz devam edecek. Marmara ağırlıklı oynayacağız ama Ruby Lucifer'de de elimizden geldiğince devam edeceğiz derken server çöktü arkadaşlar. Bayağı bir yoğun. Evet, şu anda oyun gitti. Oyunumuz geri geldi. İnanılmaz bir kasma var şu anda, en azından geçti. Küçük bir kasma yaşadık. Sorun değil. Çarımı şöyle 5 levele hızlıca atalım. Nasıl olsa kesiyor ve inanılmaz derecede bu serverin bir önemi var. İtem yapmak burada Marmara'ya göre bizim için daha kolay olacak. Ve bu ilk serimizin belki de düzgün hali. Videomuz var, her şeyimiz var. Ayı safrası çok önemli bizim için. 5 level olduk. Evet, çarımız ölmez. Levelimi alabilirim. Şöyle bir hemen ben bir gidelim. İlk önce şuradan arkadaşlar skill'lerimi alayım. Sonra da yeniden başlayalım videomuza. Bizi bilen bilir. İlk serimizde Marmara'da nasıl başladıysak burada da aynı şekilde devam edeceğim. Çok hızlı level alıp burada tabii ki bizim artılarımız çok yüksek. Çünkü burada şöyle bir artımız var. Burada itemler daha çabuk düşüyor. Daha çabuk her şey hızlı hızlı yapacağız. Bundan eminim. O yüzden Marmara'daki kadar zorlanmayacağız. Şöyle level alacaktır burada XP. Evet, XP'mizi aldık. Keşke şu şey görevimi yapsaydım. Sarıyı çok bilmiyorum. Doğruları söylemek gerekiyor. Sarıyı fazla bilmiyorum. Sarı bayrak olmak beni biraz zorlayacak ama tabii ki de bu da bir başlangıç. Çok rahat ve ilerleyeceğimize inanıyorum. Şöyle ilk önce bir oyun görevlerimden, av görevlerimden av görevimi yapayım. 10 tane, evet, yabani köpeğimi öldüreyim. Yabani köpeklerimi öldürdükten sonra zırhımızı alalım arkadaşlar ve devam edelim. Dediğim gibi burada her şey bir tık daha kolay. Şöyle skill'lerimizi yerleştirirken statümüzü de verelim arkadaşlar. Güzel bir seriye başladık. Videoları kesmeme nedenim burada devam etmektir. Bu arada Marmara'daki çarımız da 89 level oldu. Bunu da buradan söyleyelim. Buradaki avantajımız bir 10 level olsam, bir 10 level olsam hızlıca şuradan hemen bineğimi alacağım ve ilerleyeceğim. Av görevinden kaç tane kaldı diye bir bakıyorum. Evet, şu açık yabani köpeklerden 2 tane daha öldürdüğümüzde zırhımıza ulaşacağız. Şöyle bir burada kestikten sonra zırhı aldıktan sonra direkt aslında dediğim gibi şuraya gideceğim ama bir metin falan bulsam etraftan çok güzel olur. 8 level olduk. Evet, av görevlerinden alalım artık şu keşiş plakamızı. Keşiş plakamı aldım. Şuradan da zehre karşı koymayı, 2 zehir önemli. Zehir önemli abi.
8 level oldum. Çarımı şuraya götüreyim. Videoyu da açayım. 10 level yapalım hemen çarımızı. Evet arkadaşlar, çarımızı 10 level yaptım. 10 level'e attık. Hızlı bir şekilde attık. Hiç neredeyse böyle bir para kasmadan 10 level olduk hızlı şekilde. Buradan metin bulamadım şu ana kadar. Çok server dolu. Etkinlik serveri olduğu için bir kat daha dolu. İtem düşürmekte sorun yok. Ben buradaki bir kaplanları filan mecburen toplayacağım. Beni bilen bilir. Tabii yeni izleyen olacaktır. İşte ne yapıyor? Ben hepsiz oynadığım için burada her şeyi hepsiz geliştiriyorum. Nasıl Marmara'da yaptıysak burada da aynısını yapacağız inşallah. Şöylelikle alabilirim. 10 level oldum arkadaşlar. Şuradan statümü vereyim. Saldırımıza verelim. Şöyle bir ilerleyeyim bakayım. Olmadı maviye doğru kendimi bir atabilirim. Mavi benim için daha güzel ama mavi daha doludur. Bura doluysa mavi kat kat doludur ama mecburen bakacağız duruma göre. Biraz yabancılaştık buraya. Gerçekten sarı bile dolu. Bunu söyleyebilirim. Sarı doluysa mavi inanılmaz. Güzel bir servere giriş yaptık. Şu itemlerimi satayım. Hem de şöyle bir sandığımızı açalım sizlerle. Şuna binelim. Şöyle bir basalım. Biraz hızlansın çarımız. Yavaşlıktan gerçekten zorlandık. Şöyle hemen bir bilgeliğimi de çıkarayım. Güzel oldu. Şuradan şöyle bir gezelim bakalım. Mapımızı tanıyalım. Sarıyı biliyorum ama tamamıyla çok uzun süredir mavi oynadım. O yüzden bir sarı alana bakacağız. Evet, ilk metnimizi bulduk. Sonunda şu metni buldum. Metinde ölmeyeceğime eminim. Çünkü biliyorsunuz skill atarak canımızı doldurabiliyoruz. Ama hayır, sen öldürebilirsin bizi. Evet, şöyle ona da vuralım. Çarımızın ölmemesi lazım. Çok güzel düşüyor. Her şeyi topluyorum. Hiç affetmiyorum. Kargıdır, odur budur. Hepsi zaten görüyorsunuz efsunlu düşüyor. Çünkü serverin... Abi server kapanıyor. Allah'ım, oyuna girdik. Direkt serveri kapattırdık. 2 saate açılacakmış. <laughs> En azından metni keseyim. En azından şu metni keselim. Arkadaş hem metni kesemedik hem oyundan çıkıyoruz. 2 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, server yeniden açıldı. Biz hemen giriş yaptık. Bu arada metni kesmeyi başardım. Bir adet liderin kitabı alabildim. Bu satılıyor mu bilmiyorum ama bence satılmıyordur. Şöyle liderin kitabını alalım. İlk düşürdüğümüz gerçekten etkinlikten liderin kitabı oldu. Bir binek alabildiğimiz anda biliyorsunuz biz ilk bineğimizi aldığımızda tavan yapmıştı bütün her şeyimiz. Burada da aynı şeyi yine tekrarlıyorum. Bineği aldıktan sonrası gerçekten çok kolay olacak. Her şey tıkırında işleyecek. Çünkü burası bir etkinlik serveri. Burada her şey bizim için daha kolay olacaktır. Beceri kitabı hava kılıcı, şimşek pençesi dedi. Satmayalım, bekleyelim. Mecburen bekleyeceğiz. Sinsi zehiri de var. Dediğim gibi beceri kitaplarını almaktansa şöyle potlarımı alıyorum abi. Ne kadar potum varsa alacağım ve satacağım. Ağıt plakayı da alalım. Şöyle bir denizin kenarından gidelim. Metinleri arayalım bakalım kaç tane daha metin keseceğiz buradan.
Gerçekten çok zor bir metin bulduk. Siyah metin bulduk. Siyah metini kesebilir miyiz? 10 leveliz. Artık 10 level silahımızı alalım. Bence buradaki 10 level silahımızı biz çift el mi alalım, tek el mi alalım? Tek el almayacağım. Çift ele gideceğim. Bugün çift elle devam edeceğim. Şuradan 400'e çıktı vuruşumuz. Kritikli 400 tabii. Bir simya atmıştı birisi. Ona bir baktım. Şöyle metne 200 vuruyoruz. Bayağı az vuruyoruz açıkçası. Şöyle bir 20 level olsam da hemen şu ikinci sandığımı da açsam. Level kasmaktansa burada metin bularak kesmeyi daha çok tercih ediyorum. Ben metni şöyle bir indireyim. Ondan sonra size videoyu açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siyah metni kesmeyi başardık. Biraz uğraştım. İnşallah şuradan hava beceri kitabını alıyoruz ve şova başlıyoruz. Güçlü beden, o da para eder. Bir ikem de etse bizim için güzel olur. Şuradan gümüş kılıcımı, her şeyimi alıyorum çarıma. Savaş tırpanını, koyu kırmızıyı, kötü şansı, pembeyi, para edecek her şeyi 1K bile bizim için önemli. Şimdi çarımızda metin kesmeye devam edelim. Evet, bir tane de üzüntü metni buldum. Bakalım üzüntü metninden acaba beceri kitabı alabilecek miyiz? Burası bir etkinlik serveri olduğu için derken gümüş bilezik aldık. Görevi yapmaya gerek kalmadı derken yapacağız tabii ki. Gümüş bilezik görevini de yapıp her şeyi tekrarlayacağız. Şurada metnimi kesiyorum. Bakalım metnimden herhangi bir şey alabilecek miyim? Geniş kılıç düştü. Onu da alacağım. Şöyle bir tane kılıç çevirmeyi vurduk mu slotu tamamıyla bitiririz derken şu geniş kılıcı alayım. Hadi bakalım, beceri kitabı, hava kılıcı, yansıtma beceri kitabı çok güzel. Potlarımı aynı şekilde devam ediyorum. Gümüş ve yeşim taşı çanı da aldım. Şimdi bir CH atalım ve metin aramaya devam edelim. Bir üzüntü metni daha bulduk. Üzüntü metnimizi kesiyoruz. Ep çekmediğim için üzgün değilim. Yani bazıları belki diyecek ki ep çekseydin, çara item alsaydın ama bu amacı benim buradaki oyun, istediğim oyun stili bu değil. Benim bu gördüğünüz gibi metni kesip her şeyi sıfırdan yapmak. O yüzden böyle bir seriye devam edeceğim. İlk nasıl Marmara'da başladıysam şiddetli vuruş, burada da öyle devam etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Buradan en yüksek para edeni alacağım şimdi. Var mı bir şey? Şu mavi potumu alayım, kırmızı potumu alayım. İtemlerimi birazdan satacağım. Şu iki kere daha CH değiştireceğim. Metinlerimi keseceğim. Ondan sonra da devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir siyah metin daha buldum ve siyah metnimi kestim. Artık şehre gitmemiz gerekiyor gibi geldi bana da. Çarımız çok ölüyor burada. Kurnazlık taşımı aldım. Beceri kitabım kutsama kalsın. Kaplan plakamı alıyorum yanıma. Birazdan kaplan plakayı takacağız. Kırmızı iksirleri alıyorum. Mavi iksirleri de alıyorum yerden. Başka bir şey var mı? Şöyle gidelim. Bir keşke bir mor iksir depom olsaydı da mor iksirleri kullansaydım. Şöyle bir CH atacağım. Küçük level metin bulursam onları bir kesip geleceğim hemen. Evet, metnimizi keserken metnimize çöktüler. Alışız alışız. Biz diğer serverlerden buna çok alışız. Sorun yok. Şöyle ben bir tane daha vurayım. Bir bineğimi alayım da ben size metin bırakıyor muyum? Görelim neler düştü. Beceri kitabı ona mı düştü?
Evet, ona düştü galiba. Biz şuradan alalım abi taşımızı. Beceri kitabı nasıl ona düştü ya? Ben o kadar uğraştım arkadaş. Beceri kitabımı çaldı. Deri ayakkabıyı alacağım. Çünkü HP'li o. Bir inanıyorum. Deri ayakkabı. Şöyle binelim atımıza. Aldık deri ayakkabımızı. Bir şey de olmasa bile ona binebiliriz. Adam 15 level. Buraya kesin bir etkinlik var. Metinleri paramparça ediyor. Yapacak bir şey yok. Biz de ona bir gün karşılık veririz umarım. Şu anlık devam etmek zorundayız. Evet, elimizdeki itemleri satıyoruz. Şöyle çat çat diye sattık. 15K parayı biriktirdik bile. Hadi bakalım, 25K'ya kadar yolu var diye düşünüyorum. Bunu da sattım. Keşişimi de satıyorum. Her şeyi sattım. İtemleri artı 4'e basacağım. Sonra bırakacağım. Yanlış anlaşılmasın. Artı 4 şu anlık iyidir bizim seviyemiz için. Var mı başka bir şey diye yok. Keşke bir taş falan alan olsa da şöyle bir taş falan satsak. Şimdi hemen şuradan bir alabildiğim kadar item alıp basmaya gideceğim. 27K paramızla neler basabileceğiz bir bakalım. Şöyle bir en önemlisi bizim için gümüş bilezik artı 4'e geçmesi lazım. 120 EP'de 120 EP'dir bizim için diyorum. 150 veriyormuş, artı 4'e taktım abi. Şuradan da zırhımı artı 4 yapsam hiçbir sorun kalmayacak. Artı 3. 5K para istiyor. Artı 4'e bunu da bastık. Şunu da bir artı 4'e deneyebilecek kadar param var. Hadi bakalım artı 4 ol. Tamam. Tabii ki de önemli bir şey. Şöyle bir domuz görevini aldık. Verelim onu birazdan. Şeye gittiğimizde buradan başka bir şey almama gerek var mı diye bakıyorum. Kolyeyi almama gerek yok. Kaskı da almama gerek yok. Bir tane kalkan alalım. Şuradan da 200 tane potumuzu satalım. Artımızı basalım. Yapacak fazla da bir şey yok. Şu artı 2 de kalsın yanımızda. Aslında artı 2'yi de satabiliriz. Şuradan hemen sizlerle beraber bakalım. Evet, akşam yemeğini biliyorum abicim senin. Ama bunu oraya götürecektik. 2K'ya şuradan bir kaplanımı satarım. Şuradan da potum 10K ediyor. 10K'ya şunu sattığımızda bir tane 400 yanga aldık. Artı 4'te zorlamayacağını düşünüyorum. Yani yakmayacağını düşünüyorum. Artı 4'e basarsak güzel olur. Aslında artı 6'ya basıp direkt ben bir kaplanı artı 7'ye denemek istiyordum ama şu an çok dolu server. Herhangi bir metin bulabileceğimi sanmıyorum. 30'a doğru kasmaya başlayacağım çarımı. Artı 3'e de bastım. Artı 4'e de bas lütfen. Allah. 0 alacağım. 0 elimde kalsın. Yapacak fazla bir şey yok. Ya da şu mavi potu da satacağım. Ama elimde mavi pot yok. Mecburen mavi potumu satmam. Evet, bir savaş metni daha buldum. Çarımla savaş metnimi kesiyorum. Metin kesmeye devam edeceğiz. Belirli bir süre metin keseceğiz. Çünkü ihtiyacımız metin kesmek arkadaşlar. Ne kadar çok item düşürürsek bir hava kılıcı benim için çok önemli. Her şeyi çözebiliriz.
Aslında bir binekle başlamıştık Marmara'daki serimize. Burada da bir binek birçok şeyi çözer diyebilirim. Yeni bir server olduğu için o yüzden şöylelikle ben de başlamak istedim ve devam ediyoruz. Dediğim gibi ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Şöyle bir potumu basalım. Kırmızı potu, mavi potumuzu biriktirelim. Buradan topladıklarımızla rahat bir şekilde çarımızı kasacağımıza inanıyorum. Şu metinden etkinlik başlamadı daha, münzevi etkinliği var. Katılmayacağım galiba ama en azından buradan leveli 20 level yapacağım. Rahatla 20 levelle yaptıktan sonra item olarak da gerçekten acaba bize Yutroni düşüyor mu hiç? Yutroni düşmüyor ama buradan çiçek çocuklar düşüyor. Şunları aslında tabii ki de doğru filize sahip değilsin diyor. Birazcık onlarla uğraşacağım. Onu yapacağım. Şuradan evet. Beceri kitabı, liderin kitabı düştü. Şu liderin kitapları veriliyor mu denemedim ama hadi beceri kitabımız hava kılıcı olsun. Sinsi zehir. Sinsi zehir 2 oldu. Gerçekten bir sinsilik var bu işte. Mavi potları da aldım. Kırmızı potumu da aldım. Var mı başka bir şey yok. Şurada da metin aramaya devam edelim. Savaş metnimizin daha canını indirdik ve onu kesmeyi başardık. Hadi beceri kitabımız öfke beceri kitabı para edebilir. Piyasa şu anda piyasaya hakim değiliz ama en azından elimizden geldiğince buradan bağırmaktan yazacağız. Öfke beceri kitabı satılır diye kaça alırlarsa okey deyip direkt satacağız. Hadi bakalım. Evet, çarımızı 17 levele attık. Şuradan bir savaş metni daha buldum. Bu savaş metnini de çatır çutur kesiyoruz. Dediğim gibi elimizden geldiğince parayı da topluyorum. Yerden de topluyorum. Evet, çok alışık değilim yerden para toplamaya. Yüksek levelle oynayınca tabii ki de benim en sevdiğim başlangıçlar bu başlangıçlar. Çünkü buraları iyi oynayabilen bir isim ben. Yani gerçekten iyi oynuyorum. Büyü çözmeyi de atmıyorum. Beceri kitaplarının hepsini satarız. Ama burası sarı bayrak olduğu için pazar kısmı biraz zorlayıcı. Maviye gideceğiz mecburen. Şöylelikle bir bakalım şurada metin var mı? İleriye doğru da devam edelim. Hırs metni buldum. Hırs metnini kesiyorum arkadaşlar. Evet, hırs metni de kesmeyeli uzun bir süre oldu. Aslında burada C atarım. Hırs metinleri tam burada doğacak büyük ihtimalle. Bu çevrede. Altısını da kesebilirim burada. Hem buradan XP de hızlı bir güzel bir şekilde bakır küpe kesinlikle 10 yaralı. Ben bunu biliyorum. Çünkü az önce düşürdük derken çarı yatırdın Ozan. Aha. Alıştık tabii yüksek levelli çarlara. Bu küçük levellerde zorlanıyoruz burada. Gerçekten zevk alıyorum böyle. Şu 18 level olsam zırhı bir taksam bakır küpede bir şey yok. Şöyle bir kılıç çevirmeye atacağım. Hepsini alacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle dediğim gibi oldu.
Metnimizi kestik. Hadi bir hava kılıcı beceri kitabı. Hava kılıcı gelirse her şeyin en güzelini direktmen yapacağız. Yeter ki hava kılıcını alalım. Beceri kitabı saldırı artı. Geliyor geliyor savaşçılar geliyor. Kaplan plakamı alıyorum yerden. Potlarımı dediğim gibi potlarımızın tamamını topluyoruz. Ve CH atıyoruz. Arkadaşlar ay çiçek kutusu açıyoruz. Haydi bismillah açtık. Nergis çıktı. Daha fazla tecrübe diyor. Şu an kullanmaya buna ihtiyacımız yok. Çünkü 12 saat boyunca keşke drop düşürme olsaydı. Ama olsun, bu da güzel. Dediğim gibi çarımı 20 levele atıyorum şurada. Slotlarımı keserek 20 level yapacağım. Ve ilk günkü videomuz için güzel bir şey olacak. 20 level olduk. Yani bayağı bir uzun video oldu. Hem bir konuşmamız oldu, hem her şeyimiz oldu. Dediğim gibi bir anda yükseleceğiz. Hiç merak etmeyin. Beni bilen bilir. Marmara'da zaten yaptık yapacağımızı. Burada da çok hızlı bir şekilde yükseleceğiz. Yeter ki siz beni destekleyin. Şu anda buradaki slotumu kestim. Hem bir piyasaya da odaklı olmamız lazım. Bayrağımızın sarı olması bizim için bir dezavantaj. Bunu avantaja çevirmemiz lazım. Bu yüzden de biraz bana süre lazım. Tabii ki de bu süreyi kazanacağız. Potlarımı topluyorum. Evet öldü çarım. Ölmedi, ölme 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 derken öldü. Şunu ben XP'mi fullleyeyim. 20 level olup devam edelim. Evet arkadaşlar 20 level olduk diyebilirim artık. Şu slotları da kestikten sonra şu Sirang'a bir kılıç çevirme ve potlarımızı burada kasıyorum. Bana aynı Marmara başlangıcını hatırlatıyor ama burada bir ek var. Burası çok daha kolay gibi geliyor. Biraz daha kolay level alacağız. Biraz daha birçok itemimizi kolay yapacağız. 20 level olduk. Şimdi şuradan çilemi de alıyorum. Evet şöyle geldim. Sandığımı açayım. 20 levellik sandığımızı da açtık arkadaşlar. Buradan da dediğim gibi güzel süremizi uzatacağım. Şimdi gidip bugünkü videomuzu burada sonlandırıyorum. 20 level olduk. Bir başlangıç oldu. Birazcık öğrenmem lazım. Buradaki event sistemlerine bakmam lazım. Sadece size buraya başladığımı göstermek istemiştim. Bazı arkadaşlar başla diyordu. Biz de Ruby'deyiz. Bundan sonra bir Ruby bir Marmara olarak videolarım devam edecek. Marmara'da da 100. videomuz olacak. Ona özel tabii ki çok çalışıyorum. Çok yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ruby'de evet çarımızı başlattık. Blastoise aynı isim, aynı başlangıç. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olursunuz. Daha yani bu video şu anlık dediğim gibi çok kalabalık bir server. Zaten gösterdim gösterebileceğimi. İki kere server çöktü. Gelir gelmez. Dediğim gibi başlayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.